Tamam mı? Bekleyelim, kamera sabit mi? Tamam. Kameramız sabit. Şimdi kanks.
Ne baba?
Michaeletto. İlk önce hangi oyun oynayalım? Hadi lan 2 saat düşünme. Hangi oyun oynayalım?
Gece.
Gece gündüz mü? Tamam. Şöyle gel biraz daha.
Aa baba, kazanan için böyle yapalım mı?
Böyle.
Hı hı.
Tamam. Şimdi başlayacağız. 1, 2. Hazır mısın? Öncelikle merhaba. Düzgün düzgün merhaba. Memnun oldum. Başarılar diliyorum. İyi olan kazansın. Tamam mı? Sıksana oğlum bunu. Evet, iyi olan. Oğlum sanki kurban pazarlıyor lan. Usta! 7500! 7500 doktor usta! Hadi o tamam ulan, sakin ol. Tamam dur tamam tamam. Evet. Hazır mısın?
Hı hı.
1, 2, 3. Gece. Gece. <laughs> Ya ben kazandım.
Sen bir tane kazan.
Hadi 1-0 tamam mı?
Abi.
Hadi bakalım. 1, 2, 3. Gece. Gündüz. Gece. Gece. Neyse. Gece. Gündüz. Gündüz. Gece. Gece. Gündüz. Gündüz. <laughs>
Ayağım.
Tamam sakin ol, sakin ol manyak.
Ayağım ayağım.
2-0.
Herkes sıfırsa çevir ha.
2-0. Bekle, daha bir tane daha hakkım var. Hadi 1, 2, 3. Gece. Gündüz. Gece. Gündüz. Gece. Gece.
Kazandım.
Ya bir daha bir daha bir daha çık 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 çık. Adamsın. Bir daha bir daha bir daha bir daha. Bir daha bir daha bir daha bir daha. Hadi otur. Tamam sakin ol Mike, sakin ol. Şimdi yaklaş biraz da. Yaklaş yaklaş. Tamam. Şimdi her neyse. Dur. Git biraz saçını ıslat gel. Koş. Az bir şey. Koş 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 koş.
Kuru değil mi?
Az bir şey ıslat yeter. Öncelikle herkese merhaba. Evde çocuklarla oyun oynayın. Muhakkak oynayın. Çünkü bir çocuk evde göremediği ilgiyi, alakayı dışarıda aramaya başlarsa aradığı ilgiyi, alakayı değil de Asla kabul edemeyeceğiniz şeyleri bulabilir. İyice ıslan. Biraz daha ıslat. İyice ıslat saçını. İyice ıslat.
Tamam.
O yüzden şu hayatta en çok çocuklarınıza değer verin. Evlatlarınıza değer verin. Çünkü çocuklar bugün çocuklar ama yarın yoklar. Bir şekilde yoklar. Çünkü ya büyüyüp yok oluyorlar, gidiyorlar. Başka arkadaşlar, başka şeyler ya da. Gel bakayım güzelce yapayım saçını. Aferin.
Ay.
Şunu da çıkar bakayım. Terliyorsun zaten. Gel.
Of.
İkinci yarı Ronaldo'ya benzettim seni.
Ama.
Sü de bakayım oraya bakarak. Tamam otur şimdi hadi.
Si. Cristiano.
Evet. Tamam mı kankası?
Hı hı.
Arkadaşlar merhaba, ben Yakup Kara. Sen?
Yusuf Yakara.
Afadlan mısın? Çak. Evet. Evde çocuklarla beraber güzel etkinlikler yapabilirsiniz. Çünkü evde muhakkak, bu arada şu bakayım Yusuf'un oyuncağı görünüyor mu? Görünmüyor. Neyse. Evde muhakkak etkinlik yapın. Çocuklarla oynayın. Bu sizin evladınız olabilir, kardeşiniz olabilir, yeğeniniz olabilir. Hiç tanımadığınız bir çocuk dahi olsa çocuklarla muhakkak ilgilenin. Çocuklarla oyun oynayın. Çünkü onlar evde çok sıkılıyor. Değil mi Yusuf? Doğru mu kanka? Çık bakayım. Adamsın. Şimdi hangi oyun oynayalım?
Bu.
Bunu mu oynayalım? Böyle mi? Tamam hadi. Koy elini kaldır. Sol eline burayı tut. Şöyle bak şöyle. Heh. Bunu böyle tut. Adil bir yarış olsun. Başlıyor muyuz? 3, 2, 1. Oo lan ne kadar güçlüsün lan. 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 Ulan yenildim lan. Çak lan, helal olsun lan. Oğlum sakin sakin. <laughs> Gavura vurur gibi vuruyor. Otur otur kankası otur. Herif.